Emekli maaşlarında promosyon savaşı kızıştı. Hükümetin enflasyona ezdirmemek için maaşlarına bu yıl ikinci kez zam yaptığı emekliler için bankalar arasındaki promosyon savaşı hızlandı. Bazı bankaların verdiği nakit destek 7.500 liraya kadar yükseldi. Hükümetin enflasyona ezdirmeme politikası çerçevesinde yılın ikinci yarısında maaşlarına %42,3 oranında zam yaptığı emekliler için bankalar arasındaki rekabet kızıştı. Aralıktan bu yana yapılan maaş artışı, memur emeklilerinde %85,5, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinde %78,6'ya ulaşırken, en düşük emekli aylığı da 3.500 liraya çıktı. Kampanyalar hızlandı. 13,5 milyona yakın emekli müşterisini rakiplerine kaptırmak istemeyen bankalar, promosyon savaşında cepheyi büyüttü. Bazı bankaların emekli promosyon ödemesini 7.500 liraya kadar yükselttiği dikkat çekiyor. Kampanyalarını hızlandıran bankalar, bu yolla bireysel müşteri sayısını artırırken, diğer yandan çapraz satış taktiğiyle bu müşterilerin kredi kartından, tüketici kredisine, otomatik ödeme talimatından sigortaya kadar birçok ürünü pazarlamayı hedefliyor. Maaş nasıl taşınıyor? Emekli maaşını aldığı banka ile 3 yıl kalma taahhütünü dolduranlar ya da yeni emekli olanlar, diledikleri bankaya başvuru yaparak maaşlarını oraya taşıyabiliyor. Maaşlarını taşımak isteyen emeklilerin bankaya bu isteklerini sunması gerekiyor. Bu bildirim şubeden veya e-devlet üzerinden yapılabiliyor. Akbank. Emekli maaşını 31 Ağustos 2022'ye kadar Akbank'a taşıyarak ve 3 yıl boyunca maaşı bankadan almayı taahhüt eden emekliler 7.000 TL'ye varan promosyon alabilecek. Kampanya dönemi içerisinde ayrıca toplamda 1250 Türk Lirası ve üzeri harcamalara 250 Türk Lirası olmak üzere toplam 500 Türk Lirası çipip para verilecek. Yapı Kredi. Yapı Kredi Bankası, maaşını 31 Ağustos'a kadar taşıyan emekliye 3 yıl boyunca, aylık net gelirleri 1500 TL'ye kadarsa 4850 Türk Lirası, 1500 2499 Türk Lirası arasında olanlara 6000 Türk Lirası ve 2500 TL'nin üzerinden olanlara 7250 Türk Lirası nakit promosyon veriyor. Garanti BBVA. Garanti BBVA, 1500 TL'ye kadar emekli maaşı alanlara 4850 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası arasında emekli maaşı alanlara 6000 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üstünde maaş alan emeklilere ise 7250 Türk Lirası nakit promosyon ödemesi yapıyor. İş Bankası. Maaşını 27 Haziran, 30 Eylül 2022 tarihleri arasında İş Bankası'na taşıyan SGK emeklileri, Emekli Sandığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur, 5000 TL'ye varan promosyon ödemesinden yararlanıyor.
1500 TL'den düşük, 1500 Türk Lirası hariç, maaşlar için 3500 Türk Lirası, 1500-2500 Türk Lirası arası, 2500 Türk Lirası hariç, maaşlar için 4250 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzerinde maaşlar için 5000 Türk Lirası ödeme yapılıyor. Denizbank. Emekli maaşını Denizbank'tan 3 yıl süre ile alma sözü veren emeklilere 1750 TL'ye varan nakit promosyon veriliyor. Maaş tutar aralığı 0, 1499 Türk Lirası olanlara 675 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası arası maaş alanlar 850 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzeri maaş alanlar ise 1000 Türk Lirası promosyon alabiliyor. QNB Finans Bank. QNB Finans Bank, 5000 TL'ye varan promosyon imkanı sunuyor. Aylık 1499 Türk Lirası altında maaş alanlara 3500 Türk Lirası, aylık 1500 Türk Lirası ile 2499 Türk Lirası arasında maaş alanlara 4250 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzeri maaş alanlara 5000 Türk Lirası promosyon ödemesi yapılıyor. ING Bank. BR aylık net gelir 1500 TL'ye kadarsa 3500 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2-500 Türk Lirası arasındaysa 4250 Türk Lirası, 2500 TL'nin üzerinde ise 5000 Türk Lirası nakit promosyon ödeniyor. Maaşını ING Banka taşıyan emekliler, emekli arkadaşlarını angli yaptıkları takdirde kişi başına 250 Türk Lirası ve en çok 5 arkadaşını getirmek koşuluyla toplamda 1250 TL'ye varan ek promosyon kazanabiliyor. Halkbank. 1500 Türk Lirası altında emekli maaşı alanlara 500 Türk Lirası, 1-500, 2500 Türk Lirası arasında maaşı alanlara 625 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası üzerinde maaş alanlara ise 750 Türk Lirası tutarında promosyon ödeniyor. TEB. Emekli maaşını 36 ay boyunca TEB'den almayı taahhüt eden ve en az 2 adet otomatik fatura ödeme talimatı veren emekli müşterilerine 5500 TL'ye varan promosyon ödüyor. Türkiye Finans. 1499 TL'ye kadar maaş alanlara 2250 TL'ye kadar, 1-500, 2499 Türk Lirası arasında maaş alanlara 3000 TL'ye kadar, 2500 Türk Lirası ve üzeri alanlara 5000 Türk Lirası ödeniyor. Vakıfbank. Maaşı 1-500 TL'ye kadar olanlara 3 yıl için toplam 500 Türk Lirası, 1500-2500 Türk Lirası arasında olanlara 3 yıl için toplam 625 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzeri olanlara 3 yıl için toplam 750 Türk Lirası. Ziraat Bankası.
1500 Türk Lirası altında emekli aylığı alanlara 500 Türk Lirası, 1 500, 2 500 Türk Lirası arasında alanlara 625 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üzerinde alanlara 750 Türk Lirası olmak üzere 3 yıllık peşin promosyon ödeniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.